Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün EURUSD grafiği üzerinde konuşacağız. Hem temel hem teknik olarak grafiği birlikte inceleyeceğiz. Fed Başkanı Powell Senato'da bir sunum gerçekleştirmişti. Bu sunumda resesyon riskine yönelik bazı söylemlerde bulunmuştu. Bu söylemlerin ardından dolar endeksi 103.85 seviyesine gerilerken EURUSD paritesi 1.06'nın üzerine çıktı. Dolar endeksinin geri çekilmesinin ardından EURUSD paritesinde yatay hareketler gözlemledik. Grafiğimize teknik açıdan bakacak olursak grafik 1 saatlikte hazırlandı. Pariteye düşen kanal içerisindeki hareketlerine devam ediyor. Şimdi bizim için önemli olan yerden bahsedeceğim. Biz yatırımcıların dikkat etmesi gereken seviyeyi grafikte belirttim. Grafikte orta vade ve uzun vade çizimler yer aldığı için kafa karışıklığına sebep olmasın diye bilgi notu düştüm. Bugünkü analizimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki analiz videosundan haberdar olmak için abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.